Saygıdeğer veliler, sevgili öğrenciler, çok sayın öğretmenlerim. Bu videoyu özellikle bizim sistemimizi daha net anlaşılabilsin diyerekten koymayı uygun gördük. Adım Şaban Kansu, bin dokuz yüz seksen dokuz Gazi Üniversitesi çıkışlıyım, İngilizce öğretmenliği mezunuyum. Yaklaşık üç buçuk sene öğretmenlikten sonra yirmi sekiz otuz sene arası da eğitim danışmanlığı hizmetlerim var pek çok yayın evinde. Şu anda V F Ş Kitabevi adına Oxford ve Orient Express kitapları için ortaokullara yönelik programlarda danışmanlık hizmeti vermekteyim. Tecrübemi mümkün olduğu kadar size de aktarmaya çalışıyorum. Hem veliler anlamında, hem öğretmenler, hem de öğrenciler anlamında. Bazı önerilerimiz, daha doğrusu tavsiyelerimiz olacak. Ders çalışırken veya ders çalışmadan önce ne, ne gibi hazırlıklar yapmanız gerektiğini özellikle bu videoda açıklamaya çalışacağım. Öncelikle e, sizlere sunulan bazı kaynakları göstermek istiyorum. Sistemimiz içerisinde yer alan şöyle bir e, çalışmamız var. Bu çalışma özellikle evde oku nokta com diye. Fakat burada evde oku nokta com diye girmeyeceksiniz. w w w nokta evde oku nokta com diye girdiğinizde ve yukarıdaki pini girdiğinizde e, talimatları takip ediyorsunuz. Orada üyeliğinizi yapıyorsunuz. Öğretmenlerimiz için önce sınıf açacaklar. Daha sonra öğrencileri bu sınıfın içine sokmak için bu pinlerden yararlanacaklar. Ondan sonra ödevleme kısmı başlıyor. Öğrencilerimiz ise e, kendi kartlarında yazan aşamaları buradaki pini girerekten e, kaydı sağlayacaklar. Daha sonra da öğretmenleriyle irtibat kurup o sınıfın içine dahil olacaklar. Bunun içerisinde yer alan çalışmalar genelde Milli Eğitim Bakanlığı müfredatına paralel video ders anlatımları, testler, konu tarama testleri ve e, ek videolarla gramer çalışmaları vardır. Gayet yararlı bir sitedir. Bunu özellikle sene boyunca kullanmanızı tavsiye ederim. Hem öğretmenler, hem veliler, hem de öğrenciler için çok yararlı bir kaynak. Bu birinci verdiğimiz kaynaktı. Sunduğumuz kaynakların içerisinde e, en özellikle e, öğrencilerimizin üzerinde durmasını istediğimiz kaynaklardan biri de e, Oxford Orient Turkish Dictionary. Yani burada gördüğünüz gibi Türkçe, İngilizce, İngilizce, Türkçe e, kısmı yer alıyor. İlk kısmı Türkçedir. Türkçe, İngilizce. İkinci kısmı İngilizce, Türkçedir. Bizim tabi bu sözlüğü vermemizdeki kasıt şudur. Bir kelimenin anlamını, iki bir de okunuşunu çalışabilsin öğrenci, e, artı kelime defterine yazabilsin diye özellikle verdiğimiz bir kaynaktır. Bu çalışmalar derse gitmeden önce özellikle öğrencinin veli nezaretinde de olabilir, kendi çalışması şeklinde gerçekleştirmesini istediğimiz bir çalışmadır. Bunda ne vardır? Yapmanız gereken şeyi de kısaca söyleyeyim. Sözlüğümüz burada, kelime defteri burada. Kelime defterini açtığınızda Şöyle bir kısım çıkacak. Bu kısımda e, yer alan çalışma kelimenin kendisi vardır. E, ilk başta bir örnek verdik biz. Bu örneğin içerisinde okunuş ve anlam var. Derse gelmeden önce siz öğrencilerinizden bu sözlük yardımıyla kelimelerin okunuşunu ve anlamını buraya yazmanızı isteyeceğiz. Önerdiğimiz yöntem bu şekilde. Bu çalışmayı yaptıktan sonra derse gidiyorsunuz, ders çalışmanızı yapıyorsunuz ya da online dersi yapıyorsunuz. Yaptıktan ve öğrendikten sonra isterseniz kitaptaki çalışmayı, isterseniz kendi cümlenizi şuradaki uzun e, boşluğa yazmanızı isteyeceğiz. Şu örnekteki gibi. Onu yapmanız sizin faydanıza. Hani hep kelime öğretimi çok önemlidir, kelime bilmek önemlidir, kendi derdini anlatabilmek için. Ee, öğrencilerin bir kere bu tarz bir çalışmaya sözlük yardımıyla derse gelmeden önce mutlaka yapması gereken e, bir kısımdır diye düşünüyoruz. Bunu yapan öğrenciler her zaman kazandı. Örneklerini çok gördüm ben. Yapmayanlar da bana sorarsanız biraz ötelediler süreci. Bunu yapmanızı tavsiye ediyoruz özellikle. İlk kısmında onu gördünüz. Ana kitabımız, diyelim ki main, ana kitabınız T to Teen ya da World Quest, fark etmiyor. Bunların çalışmaları birbirine benziyor. Kelime defterimiz var. Şu kitabın ana kendisi Student Book Workbook, yani öğrenci kitabı ve çalışma kitabı diye içinde yazılıyor. World Quest'te ise Student Book artı Workbook şeklinde çalışmalar var. Bunların biri zaten e, hocamızın derste takip ettiği çalışma, şu ana kitabımız. Bu da çalışma kitabımız. Verilen ödevleri buradan yapmanızı özellikle tavsiye edecekler hocalarımız. Ana kitabın içerisinde şöyle bir şifre kısmı var. Bu şifre de öncelikle siz e, buradaki talimatları e, takip edebilirsiniz. Sitesi var onun. Siteye giriyorsunuz. Şuradaki bantı kaldırıyoruz. Bant var burada. Siyah bir bant görüyorsunuz. O kalkıyor. Oradaki aşamaları takip ettikten sonra buradaki yazan pini giriyorsunuz ya da şifreyi giriyorsunuz. Girdikten sonra üyeliğiniz gerçekleşiyor. Kitabınızı seçiyorsunuz. Burada yazıyor bakın. Teen to Teen bir diye geçiyor kitap. Bu kitabı seçiyorsunuz ve o kitabın e, online çalışması size açık hale geliyor. Sınıf, öğretmenimiz sınıf açtığında nasıl katılacaksınız? Öncelikle öğretmenimize de bir şifre veriyoruz. Öğretmenimiz o şifreyle sınıfını açıyor. Sınıfı açtıktan sonra e, bir class code, C code diyoruz biz ona. C code diye geçiyor. Class code çıkıyor. Bu class code'u öğretmeninizden istemeniz gerekiyor. Hem sizin kendi şifreniz zaten kaydolmuş oluyorsunuz. Onu da girmeniz gerekiyor. Bir de class code'u girdiğiniz takdirde o sınıfa dahil oluyorsunuz. Ondan sonra öğretmeniniz size ödevleme yapabiliyor, takip edebiliyorsunuz. Yalnız bu çalışmayı özellikle kitabın e, şurada gördüğünüz şifresiyle sağlıyorsunuz.
Bu e, şifreyi almadığınız takdirde kesinlikle e, o çalışmanın içerisine girme şansınız olmuyor. Bu e, şifreyi okulda yanınıza götürmeyin. Evde çıkartın, bir yere saklayın. Hatta fotoğrafını çekin, bantı çıkartın. E, ne olur ne olmaz diyerekten köşede koyun. Buna bir de e, üye olduğunuz mail adresi, e, bir de şifrenizi de bir yere yazın. Çünkü genelde yapılan hatalar o şekilde oluyor. Sistemin içinde herhangi bir e, sistem sıkıntısı yok. Biz geçen sene, ondan önceki sene bu tarz sıkıntılar yaşadık. Tamamen olay e, mail adresinin yanlış yazılması, bir de şifrenin unutulmasından oluyor. Bunu sakın unutmayın. Sıkıntı varsa muhtemelen bundan dolayı oluyordur. Bu sistemde genelde sıkıntı bu şekilde yaşanıyor. Tecrübelerimiz bunu söylüyor bize. Bu şifre çalışmasını e, gördünüz. E, şifrenin dışını bir de ana kitapta. Şimdi öğrenci kısmı vardır. Şurada öğrenci kısmı ile ilgili çalışmalar var. Bunu öğretmeniniz zaten size e, anlatacaktır. Ya da biz buradaki bundan sonraki videolarda canlı olarak, e, canlı demeyelim, e, ders anlatımlı videolarımız olacak. Onları isterseniz takip edebilirsiniz. Siz yararlanın, işte öğretmeniniz dersi verdikten sonra eğer e, anlamadığınız yerler varsa size açıklamak için, yardımcı olmak için tekrar anlatımı düşündük bu yönde. İkinci kısımda e, ön, ön kısmı öğrenci kitabıdır. Arka kısmında arka kısmı arka kısmında çalışma kitabımız var. Şu şekilde. Bir de çalışma kitabıyla öğrenci kitabının arasında bazı bölümler var. Bunu tabii öğretmenimiz ya da biz e, derslerimizde e, bazı yerlerde yapacağız ya da size çalışmaları önereceğiz. Yazma kısmı var. Şurada gördüğünüz gibi. Teen Magazine kısımları var. Teen Magazine kısımları da genelde siz gençlerimizin, yani öğrencileri kastediyoruz burada, gençlerimizin dikkatini çekecek konuları içeriyor. Yazma kısımları da örnekli çalışmalar içeriyor. Bu şekilde çalışma tarzı olacak. Bir diğer çalışmamız, tabii kitabın içerisinde ünitelerde geçen bazı videolar var. Burada video çalışma kağıtları diyebiliriz ya da çalışma kitapçığı diyebiliriz. İçerisinde videolarla ilgili bölümler var. Egzersizler var. Bazı yerlerde özellikle sizinle bunu yapmaya çalışacağız. Öğretmenleriniz de yaparsa daha sonra bizden de izlerseniz sanıyorum pekişir diye düşünüyorum. Güzel videolar var. Özellikle bu çalışmayı takip etmeye çalışın. Mümkün olduğu kadar. Videonun dışında bir de hocalarımız ya da biz dersleri yaptıktan sonra sizin yapabileceğiniz çalışma kağıtlarının bulunduğu Homework Worksheets adlı kitapçık. Bunu da özellikle kaybetmeyin. Burada da ünite ünite giden çalışmalar var. Hem kelimeyle ilgili, hem gramerle ilgili, hem de üç ünitede bir, üçüncü ünitemizde daha doğrusu okumayla ilgili çalışmalar var. Şöyle gösterebilirim.
Evet. Şu şekilde Reading Worksheet adı altında kısımlar da var. Bunları <coughs> çok özür dilerim. Özellikle yaptığınız oranda İngilizcenizin ilerlediğini göreceksiniz. Yapmadığınız oranda da yerinizde kalacaksınız. Kesinlikle e, bu dersi, yani bundan sonraki videolarda izleyeceğiniz dersleri tekrar etmenizi, hocalarınızı iyi dinlemenizi, iyi yönlendirilmenizi özellikle tavsiye ediyorum. Bu çalışmaları mutlaka peşi sıra yapın. Ee, az önce gösterdiğimiz kitaplar, kavun içi olan renkteki kitaplar, genelde bizim beşinci sınıflarda şu gördüğünüz kitaplar, beşinci sınıflarda bizim kullanılmasını önerdiğimiz, ilk dönem kullanılmasını önerdiğimiz kitaplardır. Bunları yanınızda bulundurduğunuzda ya da bunlarla çalışmayı ilk etapta yaptığınızda yeterli düzeyde çalışma yapmışsınız demektir. İkinci dönemdeki çalışma ise yeşil olan çalışmadır. Teen to Teen kitabını takip eden okulları kastediyorum özellikle. Bu e, World Quest'i takip eden okullarda söz konusu değil. Bütün sene boyunca bu çalışmayı kullanacaksınız demektir. Yani hem öğrenci kitabı hem de çalışma kitabı artı diğer çalışmalar bütün sene size lazım olacak. Bu çalışmaları böyle takip etmenizi tavsiye ederim. Bu çalışmaların dışında birinci dönemde yine şöyle bir okuma kitabı çalışması etkinliği yapmanızı e, biz düşünmüştük. Paketin içerisinde de o yer alıyor. O tarz çalışmaları bundan takip etmenizi öğretmeniniz vasıtasıyla ya da akıllı tahta uygulaması vasıtasıyla takip edebilirsiniz. Bir de kitabın arkasında şurada gördüğünüz Q R kod var. Q R koddan dinlemeyi indirebiliyorsunuz. Oraya girin. Hemen altta bir kod göreceksiniz. Sitede o kodu yazın. O dinlemeniz sizin e, tabletinize, telefonunuza ya da herhangi bir bilgisayarınıza inecektir. Çalışma kitapçığı da şu şekilde. İkisi ayrı ayrı. Biraz da paket halinde de bulunabilir. İkinci dönemde düzü, ikinci düzey adlı okuma kitabımızı koyuyoruz. Bunu da yine aynı şekilde çalışmasını yapabilirsiniz. Bu şekilde de yararlanabilirsiniz. Sistemimiz beşinci sınıf, altıncı sınıf bu şekilde devam ediyor. Benzer çalışmalar var. Yani Teen to Teen'li de olsa, World Quest'li de olsa yine dediğimiz gibi ana kitap çalışması, çalışma kitabı, e, kelime defteri, derse gelmeden önce yapmanızı istediğimiz çalışma, sözlük yardımıyla tabii. Ondan sonra e, video çalışması, aynı şey World Quest'te de var, Teen to Teen'de de var. Bir de Homework Worksheets kısmı. Bu da yani çalışma kitabının dışında ek çalışma yapabileceğimiz e, aktiviteler içeriyor. Bunu da özellikle yapmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi ne kadar çok çalışırsanız, emek sarf ederseniz o kadar çok ilerleme şansınız var. Bunu tecrübeli bir e, dil öğrenen kişi olarak e, size tavsiye ediyoruz. Biz de çünkü benzer yollardan geçtik. Çok meşakkatli yollardı. Çok fazla kaynağımız yoktu. Sizin burada özellikle gördüğünüz kadar e, bayağı bir kaynağınız var. Biz size yararlanabileceğiniz yöntemi söylüyoruz. Bu yöntemin dışındaki takip ettiğiniz yöntemler kendinize has olabilir. Ama kaba taslak bu şekilde takip etmenizi tavsiye ediyoruz.
Ee, bol bol okuyun, bol bol tekrar edin, çalışmaları mutlaka takip edin, hocanızı takip edin. Bizim sunacağımız e, YouTube'daki siteye koyacağımız videolarımızı da özellikle sıkıştığınız anda bakabilmeniz için koyacağız oraya. Bunları da mutlaka yapın. Hepsinin bir faydası olacaktır diye düşünüyorum. E, dil e, uzun bir zamana yayılması gereken bir süreçtir. Çok çabuk gerçekleşmez. Başlangıçta hızlı seyredebilir, hızlı ilerleyebilir öğrenci. Belli bir düzeye geldikten sonra uzun bir plato bekliyor sizi. Yani biz de aynı düzeylerden geçtiğimiz için söylüyorum. Bu platoyu aşmanız tamamen ve tamamen sizin göstereceğiniz çabaya bağlı. Çaba da nedir? İşte kelimeyle ilgili çalışmalar, kitapla ilgili çalışmalar, okumayla ilgili çalışmalar, yazmayla ilgili çalışmalar, dinleme, konuşma çalışmaları hepsi bir bütün. Ne kadar çok çalışırsanız o kadar çabuk ilerleme şansınız var o platoda. Ne kadar az çalışırsanız o kadar yavaş ilerlersiniz. O duranlık ondandır ya da çok ilerlememeniz ondandır. Biz de çünkü benzer yerlerde benzer hislere sahiptik. Ne zaman çok çalışma koyduk ortaya, ne zaman çok kendimizi açtık, zorladık, işte orada ilerlediğimizi gördük. Sizin de bu yolda olduğunuzu düşünüyoruz. Ee, bir de hangi düzeye çocuğun gelebileceği ile ilgili bilgileri şöyle izah edeyim size. beşinci sınıfta genelde A bir dediğimiz düzey, altıncı sınıfta A bir plus dediğimiz düzey, yedinci sınıfta da A iki düzeyini bitirebilirsiniz. B bir, B iki düzeyine varacağınızı söyleyen kişilere çok fazla inanmayın. O beş, altı ve yedinci sınıf öğrencilerine çok çabuk gerçekleşen bir olay değil. Çok üstün yetenekli değilseniz bu olmaz. Normal bir öğrencide, normal çabayı gösteren kişide bu şekilde bir ilerleme olur. Yani A bir, A bir plus, A iki düzeyinde sekize vardığı zaman ki orada genelde sınava hazırlık tarzı çalışmalar oluyor. Çocuk ancak bu düzeyde oluyor. Bunun ilerlemesi, bunun biraz daha pekişmesi az önce bahsettiğimiz çalışmalarla mümkün. Tekrar ediyorum. Yapacağınız kelime çalışması, yapacağınız sözlük çalışması, yapacağınız okuma çalışmaları, diğer becerilerle ilgili okuma, yazma, dinleme, konuşma becerileriyle ilgili yapacağınız ek çalışmalar hep bir katkıda bulunacaktır. Yapmadığınız oranda yerinizde sayarsınız ya da geriye vurur. Yaptığınız oranda da ileriye doğru ilerlersiniz. Dil böyle bir şey. Ee, unutulmaya gelmiyor. Ee, bir şekilde siz onu tekrar etmediğiniz zaman kesinlikle yavaş yavaş silinir. Yani tamamen silinmez ama geriye ket vurur. Tekrar hatırlatmak için tekrar tekrar çaba göstermeniz gerekir. Bunları unutmayın derim. Öğretmenlerinizi iyi dinleyin. Bizim yönergelerimizi de, talimatlarımızı da, işte tavsiyelerimizi de dinleyin, ona göre tutun derim. Öncelikle önereceğim yöntem bu şekilde. Videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.